Hayatım, hayatın Halık'ına üç cihetle aynedarlık ediyor. Yani her birimizin hayatı, bu hayatı bize veren Halik Teala'ya üç cihetle aynedarlık yapıyor. Birincisi, birinci vecih. Hayatım acz ve zaafıyla, fakir ve ihtiyacıyla Halık'ın hayatın, Halik hayatın kudret ve kuvvetine ve gına ve rahbetine aynedarlık eder. Yani ne kadar aciz, Rabbimiz Halik Teala o kadar kuluna müteveccih oluyor. Yani kul ne kadar aciz olursa ona o kadar yardım edilir. Mesela bir bebek, düşünün bir üç aylık bir bebek, bir evde misafir, vardır böyle torunlarınız, üç aylık, beş aylık. Şimdi ne kadar aciz o bebek, o kadar ona hizmet ediliyor. Babaya o kadar hizmet edilmiyor. Baba eve girsin yeter elhamdülillah. Tamam. Şimdi o bebek gece on defa uyansa o anne ne yapar? On defa uyanır. Hatta bir defa hiç uyumamak üzere uyansa baba da kalkar, dede de kalkar, amca da uyanır. Hepsi ne yapar? El birliğiyle bunun sıkıntısı nedir? Onu mündefi yani yapmaya, o sıkıntıyı defetmeye çalışır. Yani o bebek acziyle, hatta o bebeğe göre kaloriferin ne yapı kombinin derecesi ayarlanır. O bebeğe göre evin giriş çıkışları ayarlanır. Hatta zile basılmaz. Yani acizliği nispetinde eve adeta esir alır. Varlık aleminde en ziyade aciz olan insandır. En çok esma-i ilahiyenin tecelligahı olmuş insandır bu sebeple. Rezzak ismini tavuğa sorsak, hadi ra- razık olan Rabbini anlat. Dili olsa konuşsa nasıl anlatacak tavuk? Hey mısırların, buğdayların ilahı. Benim öyle Rabbim var ki kaç çeşit buğday var biliyor musun? Ama bir de insan olan insana sor. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Haddi hesabı olmayan rızıklarla Rabbini ne yapar? O insan olan insan tarif, tarif eder, tanıtır. İşte insan acziyle, fakrıyla, yani bedenindeki acizlikle, ihtiyacatının çokluğuyla Rabbisini öyle tarif eder. Bu da diyor hayat ile oluyor.